Merhabalar, Malta Günlükleri'nin yeni <laughs> bölümünden hepinize merhabalar. Yeniden ben Beyza. Ben önceki videoları görmeyenler varsa eğer Lemon Academy ile birlikte Malta'ya dil eğitimine geldim. Bir aylık bir eğitim alacağım ve bu dil eğitimi boyunca yaşadığım süreçleri videolar çekerek size aktarmaya çalışıyorum. Çünkü hani dil okuluna gitmek önemli bir karar. Orada yaşayacaklarını kişi öngöremiyor. Neler olur neler biter endişe duyuyor. Hani bu videolarla biraz daha aslında o endişeleri gidermek, kendi deneyimlerimden bahsetmek için böyle bir seri oluşturduk. Ben de elimden geldiğince detaylı bir şekilde buradaki süreçlere değiniyorum. Daha önceki videolarda ben birazcık ulaşım, Malta'da ulaşım süreçlerinden bahsettim. Hani dil okulu ilk gün bizi neler bekliyor, neler yapılıyor dil okulunda bundan bahsettim. Birazcık aslında yurt hayatından bahsettim. Buradaki mutfak kullanımı, odalar nasıl, neler bekliyor bizi yurtta bundan bahsettim. Bir de sizin sorularınız vardı aslında bana ilettiğiniz. Onları yanıtladım. Şimdi ise birazcık da aslında sosyal hayattan bahsetmek istiyorum. Malta'da sosyal hayat nasıl? Sosyal hayatın parçası olmak için neler yapabiliriz? Nasıl programlar var? Bu soruya yanıt vermek istiyorum. Aslında Malta çok cıvıl cıvıl bir yer. Malta'da çok sayıda dil eğitimine gelmiş öğrenci var. Yani birçok okul var Malta'da ve birçok kişi gerçekten dil eğitimine geliyor. Birçok kişi turistik amaçla geliyor. Yani ben şimdiye kadar yerel bir kişi gördüm mü <laughs> emin değilim. Çünkü çok fazla gerçekten turist var. Dil okuluna gelmiş öğrenci var. Ve bu sebeple aslında Malta'da yapılabilecek çok fazla aktivite var. Yani kendi başınıza yapabileceğiniz aktiviteler var. Arkadaşlarınızla gezebileceğiniz çok fazla çok güzel yerler var. Bir de aslında böyle planlanmış haftalık programlar var. Okulumuzun zaten bir sosyal programı var. Sosyal program öğrenciler için birlikte vakit geçirme, eğlenceli zaman geçirmeleri için yapılmış bir program. Bu sosyal program için aslında bir WhatsApp grubu var. Okula geldiğiniz gün sizi o WhatsApp grubuna dahil ediyorlar ve WhatsApp grubundan her hafta sosyal program yayınlanıyor. Bu hafta bizleri neler bekliyor şeklinde bir program. Genelde akşam saatlerinde oluyor etkinlikler. Çünkü yoğunluklu öğrenciler sabah ya da öğlen saatlerini tercih ediyorlar ders için. Akşam saatleri dil okuluna gelen öğrenciler için müsait bir zaman oluyor ve aktiviteler akşam saatlerinde gerçekleştiriliyor. Okulun programı her hafta değişiyor. Her hafta farklı etkinlikler oluyor. Mesela bu hafta pazartesi günü okulun programında yeni gelenler için bir parti vardı. Akşam saatlerinde gerçekleşiyordu. Yeni gelen öğrencilere ücretsiz bir içecek de dahildi. Ben o partiye gittim. Oldukça güzel zaman geçirdim. Yeni insanlarla tanıştım ama emin değilim. Parti yeni insan tanışmak için çok uygun bir alan değil. Çok fazla ses vardı. Ama oldukça eğlenceli geçti benim için. Mesela salı günü ise yani program dediğim gibi her hafta değişiyor ama anladığım kadarıyla her pazartesi yeni gelenler için bir parti oluyor. Yeni gelen olmanız gerekmiyor o partiye katılmak için. Halihazırda zaten okulun öğrencisiyseniz de Bu partiye katılım gösterebiliyorsunuz. Salı günü işte bir oyun gecesi gibi bir şey vardı. Çarşamba günü karaoke partisi vardı. Ben karaoke partisine de katıldım. Karaoke partisinde yine bir 5 euroya bir bilet alıyorsunuz. İçine bir içecek dahil. Oraya gelen herkes zaten genellikle öğrenci. Farklı farklı kültürden insanlar var. Şarkı söylemek istiyorsanız adınızı yazdırıyorsunuz ve istediğiniz dilde şarkı söyleyebiliyorsunuz. Mesela benim yani ilk kez tanıştığım biri orada Türkçe bir şarkı söylüyordu. Ben oturuyordum. Arkadaşlarım dedi ki bak Türkçe şarkı söylüyorlar. Sen de git, sen de söyle. Ben de gittim yanlarına, ben de söyledim. Orada birkaç kişiyle tanıştım. Arkadaş oldum. Güzel bir etkinlikti karaoke partisi. Hatta ondan sonra devam ettik. Onun dışında mesela perşembe günleri galiba stand talk dediğimiz aktivitelerden oluyor. Cuma günü meetup'lar oluyor. Yani bazen geziler oluyor. Hafta içi de geziler oluyor, hafta sonu da geziler oluyor. Ben bu cumartesi günü burada çok meşhur bir ada var. Comino Adası. Yani Malta'nın yukarısında bir de yukarıda bir Gozo Adası var. Bu hafta Comino Adası'na bir ziyaret olacakmış. Blue Lagoon. Oradaki meşhur bir aslında alan. Onu ziyaret edecekmiş. Hatta okulda bir kampanya yapmıştı bunun için. Normalde bunun biletleri 30 euro. Ama okulun öğrencilerine 25 euro. Ben bugün okula gidip adımı yazdıracağım. Ve ben de bu aktiviteye arkadaşlarımla birlikte katılmayı planlıyorum. Eminim çok güzel olacak. Çünkü Malta çok güzel bir denize sahip. Çok güzel sahilleri, koyları var. Blue Lagoon da bunların aslında en popüleri. Böyle bir bot ziyareti, Blue Lagoon'a gidiş, orada vakit geçirme gibi bir aktivite. Onun dışında pazar günü iki ayrı aktivite var. Bir hiking aktivitesi vardı. Yani bir yürüyüş aslında buraları keşfetmek için. Bir de aynı zamanda bir konser var. Renkli konser. Türkiye'de bunu görmüşsünüzdür. Çok böyle renkli bombalar var, patlatılıyor. İşte dress code var. Beyaz giyiyorsun. Oraya geldiğinde konser esnasında birbirinize renk bombaları atıyorsunuz. Her biriniz farklı bir renk oluyor gibi. Yani böyle çok güzel aktiviteler var. Ve program değişiyor. Okul bazı aktiviteleri kendi başına gerçekleştiriyor. Bazı aktiviteleri ise aslında diğer okullarla ortak gerçekleşiyor. Bunun için de İngiliz Cafe Malta diye bir kuruluş var. Onun Instagram adresinden de görebilirsiniz. Onların da yaptığı düzenli aktivite var. İşte oyun geceleri var. Farklı farklı aktiviteler var. Onları da hani okulun yaptıklarına da onlara da katılım gösterebilirsiniz ve yeni insanlarla tanışırsınız. Onlarla birlikte bu aktivitelere katılırsınız. Sohbet edersiniz. Sohbetle İngilizcenizi geliştirirsiniz. Bence çok hani güzel oluyor bu aktiviteler. Yani Türkiye'de ben bu kadar fazla aktiviteyi bir arada görmemiştim. Her hafta farklı farklı şeyler. Hem zevk aldığınız şeyleri bulabilirsiniz aralarından. Oyunu seviyorsanız oyun gecesine katılırsınız. Yok ben böyle oyun, karaoke falan istemiyorum, sadece konuşmak istiyorum derseniz stand talk aktivitelerine katılırsınız. Ya konuşmayalım dans edelim <laughs> diyorsanız farklı farklı partiler var. Partilere katılabilirsiniz. Rooftop partiler çok meşhurmuş. Malta'da daha katılmam mümkün olmadı ama genel olarak bu şekilde bir hayat var. Dediğim gibi genelde akşam yaşanan böyle bir sosyal hayat. Hafta sonları da çok çeşitli, gerçekten çok çeşitli aktiviteler var. Buraya geldiğinizde eminim bu aktiviteye katılarak güzel zaman geçirebilirsiniz. Sorularınız olursa videoların altına yazabilirsiniz. Lemon Akademi'ye yazabilirsiniz. Ben konuyla ilgili videolar paylaşıyor olurum. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.